Merhaba sevgili yarışseverler. 9 Mart Kocaeli programıyla karşınızdayım. İzmir ve Kartepe'de 3 program olacak. Kartepe'de 2, İzmir'de 1 altılı ganyan var. Bugün İstanbul'da güzel sonuçlar aldık. Umarım YouTube'daki ayda 30 liraya üye olan dostlarımız da katıl butonuna basıp üye olan dostlarımız da fayda sağlamıştır. Biz birkaç koşu koştuktan sonra videomuzu herkese açık yapıyoruz sevgili dostlar. Soran dostlarımız oluyor. Hem yarış sonu analizlerini dinleyebilsinler diye, hem yani farkındalık ve bilinç seviyesi, yarışlarda neler olmuş, bunları az çok ne kadar çok kamuya duyurabilsek o kadar iyi olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Bu sebeple ilk üç koşudan sonra yarışları üyelerimizin de hoşgörüsüne sığınarak herkese açık yapıyoruz. Sizler de üye olmak isterseniz sitemizin dışında günde bir videoya ayda 30 lira vererek katıl butonuna basıp üye olabilirsiniz. Bugün öncelikle bakalım neler olmuş. Urfa'da talihsiz bir gün geçirdik. Çünkü güne Trader'la başladık. Ancak ikinci ayakta sakat kısrak 7 numaralı safkanı sizlere öneremedik. Yine Kırat'ın bankomuzdu. Birinci atımızda, özür dilerim. Can Kısas ikinci atımızdı. 3 numaralı safkan geldi. Son ayakta birinci atımız geldi. İşte bir tane bankoyla, hatta ikinci bankoyla da oyunu kaçırdığımızı söyleyebilirim sevgili dostlar. Ama İstanbul'a geldiğimizde İstanbul'da çok güzel atlar bulduk. Birinci koşuda 7 numaralı Toygunan altılı ganyanın ilk ayağını zor bir koşu olduğunu söyledik. 5 numaralı Safkan sürpriz hanesindeki Safkan yarışı kazandı. Olgun Alp yüksek ganyana son yarışının kötü izlerini sildi ve 18 lira gibi yüksek bir ganyana kazandı. Luzia bankomuzdu. Sofiana bankomuzdu. 5. aya geldiğimizde ben zor bir koşu olduğunu söyledim. Önerdiğimiz Safkanlardan 4 numaralı Safkan yarışı kazandı. Son ayakta da yine büyük bir sürprizi gerçekleştirdik. İkinci sırada önerdiğimiz Prenses Dina yarışı kazandı. Önerdiğimiz safkanlardan Cesur Buğra, Keskin Tay. Bunlar ilk 3, ilk 5 içerisinde tamamladılar. 1 ve 9 numaralı safkanları biraz daha sola kaydırmış olsaydık belki de 5'li bahisi bile sizlere armağan edebilirdik sevgili dostlar. İşte geniş kurgumuz, yani ikinci bankoyla da bulan, onu da tek atıp bulan birçok dostumuz oldu sevgili dostlar. Gönül isterdi ki çatı atlarımızı da sizlere verelim ama bu her zaman mümkün olmuyor. Evet. Hemen yarın bakalım Kocaeli'nde ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağız. Saatler 19'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Zorlu bir program. İzmir biraz daha kolaydı ancak ben biraz da heyecan uyandırması sebebiyle cazip bir programı sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Handikap puanları yakın, mesafe 1400, çok tehlikeli bir koşu. Ne kadar at yazarsak o kadar iyi. Özellikle ilk iki koşu için ben bu koşuda öncelikle Kaysbert yavruları Gideros, Alavara, Nurluova sonrasında Sadın Ateşi yerlilerden ve hedefim yazılabilir. Öncelikle 1, 5, 8, 4, 6 sonrasında 13, 12, 2, 7.
İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda da hep sıkıntılı safkanların olduğu zor bir koşu sevgili dostlar. 16 safkan start alacak. Ben öncelikle Arte Junior diyeceğim. Son nokta diyeceğim. 13 numaralı Bakırcı diyeceğim. 7 numaralı Daze ve 14 numaralı Warrior Justin. 8, 11, 13, 7, 14. Sonrasında dileyen devam edebilir. Şunu da belirtmek istiyorum sevgili dostlar. Biz bazen sabah 10-11 gibi son bir gözden geçirme yapıp bazı safkanları ilave edebiliyoruz. Bu sebeple sitemizde üye olan dostlarımız özellikle saat 11-12 gibi tekrar bir baksınlar, güncelleme var mı yok mu? Çünkü bu koşuda mesela özellikle Free Children'ın iyi koşabileceğini biliyorum. Ancak bir iki soru soracağım kişiler var. Durumunu öğrenmek için örnek verdim. Sadece bu koşuyla ilgili Free Children'ı henüz eklemedim. Mesela bu safkanı ekleyebiliriz. Bunu da belirtmek istedim. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar, Dündarzade'yi bugün seri kısrak Balmelda 52,5 kilo sikletiyle ben bozacaktır diye düşünüyorum. Ve ikisini de ben nötr hale getirip ikisini de yarış dışı atacağım. Sprinter ilk parıltı uzun mesafedeki başarılarıyla benim favorim. Tabii ki 92 handikaplı Sarıyerli var. Sonrasında güçlü kısrak Gurbet Ateşi var. Bu safkanlarda yazılabilir ve sonrasında Balmelda'dan da bir bomba gelebilir. Dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar 5 safkanın start aldığı çok zorlu bir koşu. Muhtemelen Beyond Redemption arkasında Lord of Yıldızer şeklinde bir gidişat olacaktır. İkisinin de sürpriz yapma şansı var. Ama ben yarış gören Line Empire diyeceğim. Çok farklı bir at. Onun dışında Hitman sakat, sıkıntılı ancak çok güçlü bir at. Yani gelmez diyebileceğimiz bir at yok. Ya Line Empire ya da kapatacaksınız. 5 atı da yazacaksınız sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde en güvendiğim safkan 5 numaralı Claymore olacak, bir mana yavrusu. Kim mana? Soner Bey gibi güçlü bir safkanın da annesi. Ben son yarışında da önermiştim. O gün nefes sorunu yaşadı. Bariyerden iyi geldi. 5 3. oldu o gün. Bugün çok zayıf bir grupta koştuğunu ben düşünüyorum ve ideal mesafesinde start alacak. Antalya'da tatminkar yarışlar yapan 8 numaralı Leo Grant. Kaçak safkan King of Tokçalar ilk kez start alacak. Kumru'nun kardeşi Marsilyalı. 5 arkası 8, 7, 9 dileyen de devam edebilir sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine ne çıkarsa bahtına potansiyelli bir koşu. Sürekli farklı sonuçlar gelişebiliyor. Ben ön tarafta gidecek Gencetay ve Uzay Destanı'ndan iyi yarış bekliyorum. Sonrasında takip atımız Gece Kralı ve Sessiz Safkan Ragnar diyeceğim. Geçen sene bu pist ve mesafede çok enteresan yarışlar yaptı. Seri birincilikler elde etti. Biraz nefes sorunu var ama ben bugün çatıya almayı uygun gördüm. 5, 8, 13, 4, 13 ve 4'ten sonra 3, 9, 10 ve 11. Tabii ki tuttuğunuz at varsa da yazabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, ilk ayak zorlu, ikinci ayak zorlu dedik. Üçüncü ayak 2 numaralı safkanlar risk alınabilir ancak Özellikle Sarıyerli'yi yanına bağlanabilir sağlam kurgularda. Dördüncü ayak 4 numaralı Line Empire ve diğerleri dedik. Beşinci ayakta da 5 numaralı Safkan'a çok güvendiğimi belirttim. Bana göre günün en güvenilir atı, ancak bu kesin kazanır demek değil sevgili dostlar. At yarışında kesinlik yoktur. Altılı Ganyan'ın son ayağında da öncelik 5, 8, 13, 4 dedik. Bakalım sizlere faydalı olabilecek miyiz? Yarın hepinize Kartepe yarışlarında bol şanslar diliyorum.